Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Haberin var mı? Demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim. Demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldiğim, sılamdaki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin.